Herkese merhaba arkadaşlar. Bir süredir farklı konuları sorgulamaya, anlamaya ve çözümler üretmeye çalışıyoruz. Ve bu konulara baktığımız zaman da bu işin bir mikro boyuttaki sorular olan sorunsallar var. Bir de makro boyutu ilgilendiren sorunsalları var. Yani insan dünya cihetinde kendisine baktığında ben kimim, nereden geldim ve nereye gidiyorum sorularını soruyor. Ve bu soruların cevabını felsefeden tutun bilim camiasına kadar herkes araştırıyor. Din zaten insanla başlayan bir kavram olduğu için dini metinlere baktığımız zaman da insanın aslında kim olduğu, nereden geldiği ve nereye gittiğini en azından bilim camiasına göre daha net cevaplamaya çalışıyor. Tabii ki bilim camiasıyla çelişen ya da birbirini destekleyen boyutları da oluyor. Fakat makro plana baktığımız zaman da evreni kim yarattı? Evren sonlu bir evren mi? Evren sonsuz bir evren mi? Başı ve sonu var mı? Ya da evren sürekli kendini yenileyen bir halkı ceditle tam yok edilecekken yeniden mi yaratılıyor gibi daha makro boyutta çok büyük sorunlarla insanoğlu karşı karşıya. Ve bildiklerimiz bilmediklerimizin yanında baktığımızda hiçbir şey. Çünkü ne alemle ilgili net, hatta dünya ile ilgili bile net bir bilgi çerçevesinde henüz yeterli bilgiye sahip değiliz. Okyanuslarda neler var, gökyüzünde neler var? İnsanoğlu henüz Ay'a bile gidip gitmediği meçhul, tartışmalı bir konu. Yani benim onunla ilgili tezlerim farklı, yani Ay'a gidiş, Ay süreciyle ilgili bambaşka bir tezimin olduğunu düşünüyorum ve bununla ilgili bir video da yapacağım. Ama günün sonunda daha insan kendi galaktik sistemindeki, kendi güneş sistemindeki gezegenleri ve çevresine bile gidememişken, bu kadar küçücük bir boyutta yaşıyorken, ama bir taraftan da dini metinlere baktığımızda alemlerde yaratılmış olan birçok varlıktan daha üstün yaratım denilen ayetler varken insanoğlu bu kadar bir çıkmazın içerisinde adeta dünya hapishanesinde kalmış durumdadır. Zaten belki de esas meselenin boyutu da burasıdır. Yani insanın bu dünya hapishanesinden çıkma ya da çıkamama pozisyonudur. Ve o pozisyona baktığımız zaman da karşımıza işte yine ikili bir güç ortaya çıkıyor. İnsanı bu dünya hapishanesinden çıkartmaya çalışan bir Rab sistemi var. İnsanı bu dünya hapishanesine hapseden ve buradan insanlık alemine yükselmesini engellemeye çalışan isyancılar ekibi. Fakat yine işimiz bir tarafına geldiğimizde meseleleri çözümlemeye çalışırken ya tümden gelim metodolojisiyle bakabiliriz. Yani acaba alem nasıl yaratıldı? Alemden sonra bu dünya ve insan niçin yaratıldı sorularına üst perdeden aşağıya doğru indirebiliriz. Ya da insanın yaratılışı, dünyanın yaratılışı, en azından biz kendimiz açısından sorguladığımızda ben nereden geldim, nereye gidiyorum sorularından tüme varım yaparak parçaları birleştirip daha üst bir evren okuması yapabiliriz. Ve herkesin genel olarak şu an bütün bilim camiasının da milyarlarca dolar para harcayarak çözmeye çalıştığı mesele ilk yaratılış meselesidir. İşte bugün CERN'deki yapılan deneyde bile ne aranıyor? Tanrı parçacığı denilen bir parçacık aranıyor. Yani yaratılışın temelinin ne olduğuyla ilgili insanlığın Aşmazda olduğu bir problem var. Bu aslında galaksinin diğer taraflarına gittiğimizde galaktik sistemdeki çok büyük medeniyetlerin bile kendi aralarındaki bir tartışma konusu olduğunu görüyoruz. Ve biz dünyadaki savaşın ötesindeki galaktik federasyondaki kozmik hiyerarşideki ortaya çıkmış olan savaşın temelinin nedeninin de evrene bakış açısıyla ilgili problemler olduğunu görüyoruz. Yani evren sonlu bir evren mi? Evren sonsuz bir evren mi? Evren sürekli yeniden yaratılıyor mu? En başa gidelim. Şimdi sorunun en uç noktasına gidelim. Hiçbir şey yokken sonsuz bir yaratıcı vardı. Bir kadir mutlak diyebiliriz. Ya ismine bir şey diyebilmek bile çok tehlikelidir. Yani tehlikelidirden kastım bizim bu kelimelerle onu ifade edebilme şansımız yok. İlah desek ilah diyemeyiz. Varlık desek varlık diyemeyiz. Bir şey desek şey diyemeyiz. Kur'an'da zaten ancak hiçbir şeye benzemeyen bir varlık, varlık bile diyemiyorum yine. Bir şeye bir şey olarak anlatıyor. Biz dolayısıyla sonsuz yaratıcıyı herhangi bir kelimeyle varlık boyutuna indirgediğimizde onun sonsuz yaratıcı olma boyutundan zaten bu defa tartışmayı açmış oluyoruz. Kozmik hiyerarşiyi anlatıyor olmamızın temel nedeni de şu oluyor bizim birazcık. Allah, biz sistemi, meleği ala sistemi, onun altındaki melekler sistemi, yeryüzüne bakan insanlar ve cinler sistemine baktığımız zaman boyutlar arası, işte o zaman bu varlıkları tanımlayabiliyoruz biz. Bir mekanın, bir zamanın içerisindeki boyutsal varlıklar. Farklı boyutlar bile olsa, farklı boyutlarda yaşayan varlıklar bile olsa günün sonunda tanımlanabiliyor ya da kafamızda bir şeyler canlandırabiliyoruz. Fakat sonsuz yaratıcı ile ilgili kafamızda hiçbir şey canlandıramıyoruz. Ve düşündüğümüzde ya hiçbir şey yok. Sadece o var. Ve o varken ne oldu da, yani neye ihtiyaç duydu da, tırnak içerisinde söylüyorum, ya da ne oldu da bütün bu alemleri yaratma ihtiyacı hissetti. Yani %50 %50 bir pay vardı. Sonsuz yaratıcı şunu yapabilirdi. %50 bütün kainatı yaratabilirdi. %50 yaratmayabilirdi. Yani bir şey oldu. Yani %50 artı birlik bir şey oldu ki bu alemlerin yaratılması ortaya çıktı. Şimdi bu meselenin cevabını tümden gelin bir metodolojiyle verebilmek çok zor. Tüme varım metodolojisi de bizi ancak buraya yaklaştırabilecek bir felsefe geliştirir. Yani biz alttaki parçaları birleştirerek o en son noktaya gittiğimizde o en son noktada belki o sorunun cevabını bulabilecek bir metodoloji geliştirebiliriz. Yani bugün bilimin en çok yaklaştığı şey ne? İşte bir taraftan Big Bang teorisi, bir taraftan sicim teorisiyle bu ikisini meç edip ya da Einstein'ın işte bütün o bileşik alanları birleştirip itme kuvveti, çekme kuvveti, kütle çekim kuvveti, zayıf çekim kuvveti, elektromanyetik kuvvet, bunların hepsini birleştirip bir evren tanımı, bir evren tasarımı, bir evren yaratımı ortaya koymasına bakıyoruz. Ve bütün bilim şu an burada tıkanmış durumdadır. İnsanın yaratılışı meselesinde bile şu an bütün bilim tıkanmış durumda. Bir taraftan evrimci bir yaklaşımla olaya bakanlar, bir taraftan din metodolojisiyle olaya bakanlar. Dolayısıyla biz şu anda hiçbir sorunun cevabını zaten bulamıyoruz. Anlattığımız şeylerin hepsi teori boyutundan, tez boyutundan, kanun boyutuna geçemiyor. Herhangi kanun bugüne kadar zaten sabit hale gelebilmiş de varlığını muhafaza edebilmiş. O da zaten bambaşka tartışma konusu. Ama ben bugün şuradan bir yaklaşım sergileyerek olayı farklı bir yöne doğru götürebileceğimizi düşünüyorum.
Cennetten indirilmiş bir insan var ve bütün ilahi metinlerde biz bunu görüyoruz. Bu cennetten indirilme meselesine baktığımız zaman da insanın o ilk yaratılışı, ilk prototip olarak yaratılışı meselesine Rab, yani en azından Kur'an eksenli olaya baktığımızda Rab yeryüzünde Adem'i halife olarak atamaya karar veriyor. Ve hala en büyük tartışmalardan bir tanesi, ben kendi videolarımda da anlatıyorum ama çok soru geliyor hala bu konuyla ilgili. Yasak şecere bir şecere miydi, bir meyve miydi, bir ağaç mıydı, bir soy muydu, bunu soya nasıl bağlıyoruz, oradan melezlerin çıktığını nereden biliyoruz gibi bir tartışma konusu var. O yüzden belki tümevarım metodolojisinden gittiğimizde, en son noktaya gittiğimizde, yani hiçbir şey yokken sonsuz yaratıcı varken ne oldu felsefesine giderken bizim bazı şifreleri çözmemiz gerekiyor. Hem Kur'an'daki hem insanın yaratılışındaki hem de şu an sistemin ilerleyişiyle ilgili bazı şifreleri çözmemiz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim evet bir yandan çok açık bir kitap ama bir taraftan da baktığımızda ikili manaları olan ya da ayetlerin sıralamasına baktığımız zaman bir konudan bir konuya geçen ama aynı konunun devamını bambaşka bir surenin içerisine yerleştirmiş olan bir kitap. Yani bir taraftan da anlamlandırabilmesi için kendisini Kur'an-ı Kerim ya da insanların düşünmeye sevk edebilmek için al bu puzzle'ları çöz, bir sistem inşası ortaya koy diye bizleri zorluyor. Bu yüzden ben bu metodolojiyi şöyle ele almak istiyorum. Evet, hiçbir şey yokken sonsuz bir yaratıcı niçin evreni yaratmaya karar verdi sorusunun cevabını bulmadan önce tümevarım metodolojisindeki en alta gitmek yerine de ortadaki bir yer olan insanın yaratılışı ve dünyaya gönderilişi ve oradaki yasak meyve felsefesinden, yasak şecere felsefesinden bir analiz yapmaya çalışacağım. Tabii ki bir seri halinde gidecek bu videolar. Şimdi öncelikle bunun bir yasak şecere, yasak bir meyve, bir elma, bir buğday olmadığını, bunlar İsrailiyet kaynakları olarak bizim dilimize, bizim dinimize geçmiş. Bizim dinimiz de nakil dini olduğu için, analarımızdan, babalarımızdan dinlediğimiz bir din olduğu için oradan biz de diyoruz ki Adem elmayı yedi, cennetten çıkarıldı diyoruz. Fakat bu şecere meselesinin net olarak analizini yapmak için şimdi bazı kavramları söyleyeceğim. Bunları cebimize koya koya gideceğiz ve üzerine bir şeyler bina edeceğiz. Meselenin çıkış noktası neydi? Adem'i yeryüzüne Allah halife atamaya karar verince iblisin bir itirazı vardı. Ben ondan daha üstünüm. O üstünlüğünü ortaya koyarken de neyle koyuyor? Bir DNA faktörüyle ortaya koyuyor. Yani ben daha üstün yaratılmışım. Yaratılmamın temelindeki bazı maddeler var. Bu maddelerden dolayı ırkçı bir yaklaşımla ondan daha üstün olduğunu söylüyor. Ve bakın şecereyi konuşacağız. Şecereyi nasıl konuşacağız? Adem'e secde etmeyince Rab ne diyor? Dedi ki öyleyse oradan çık. Çünkü sen kovulmuşlardan oldun. Kovulmuşlardan birisi oluyor. Ve şüphesiz din gününe kadar lanet senin üzerinedir. Şimdi biz baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'de demek ki lanetlenen bir iblis var. İblisin lanetlenmesi ne demek? Şimdi çok basit, cebimize koya koya gideceğiz ya meseleleri. Lanetlenen bir insan varsa, bir varlık varsa, daha doğrusu cin bu. Cinlerden iblis.
Rab diyor ki ben seni lanetledim. Lanetlenmek şudur. Soyunun lanetlenmesidir. Yani lanetlenmiş bir soy oluştu. İblis lanetlendiyse eğer ondan meydana gelecek soyları da Rab lanetlemiş oldu. Şimdi bunu cebimize koyduğumuzda karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden devam ediyorum. Az önceki okuduklarım Hicr 34 ve 35. Rab kovdu. Din gününe kadar müsaade etti. Din günü her şeyin açığa çıkacağı gün demek. İblis ne diyordu? Bana insanların dirilteceği güne kadar müsaade et. Ama yeryüzünde bütün insanlık, bütün her gerçeğin açığa çıkacağı bir günü yaşayacak. Bunun ismi din günü. Din gününün literatürsel kavramı da gökyüzünde Allah'ın kurmuş olduğu krallık sisteminin adaletli mekanizmasının yeryüzüne kurulacağı ve bunu bütün insanların göreceği gün demek. Bu antiparantez geçtim. Biz şimdi şecereyi anlamaya çalışıyoruz. Rab demek ki iblisi huzurundan kovarken ne dedi? Seni lanetledim dedi. Lanetlenmiş bir soy var şu anda. Şimdi Taha suresinde daha sonra bunu kovduktan sonra Rab diyor ki Adem'e ve ısrarla bir vurgulaması var. Adem'i karşısına alıyor. İblisi gönderdikten sonra iblisin çıkarıldığını görüyor. Rab'le toplantıya şahit. Ya bunlar orada bizzat yaşanan şeyler. İblis kovuluyor. Adem buna şahit. Meleği Ala buna şahit. Ve bakın şimdi ne diyor? Bunun üzerine ey Adem, bu gerçekten sana ve eşine düşmandır. Sakın sizi sürüp çıkarmasın. Yani Rabbin sizi cennetten çıkarma ihtimali olan şey nedir diyor? İblistir diyor. Aman diyor, iblise dikkat edin. Ve iblise dikkat edin dedikten sonra bakın ayetler şöyle devam ediyor. Başka ayetlerden birleştirdiğimizde. Şimdi geçin cennete, her şeyden yiyin için, la takrebu hazihi şecere. Şu şecereye yaklaşmayın. Az önce bir uyarı yaptı. Ne dedi? İblis sizi cennetten çıkarabilir, aman dikkat edin. Ve ben bir yasak koydum. O yasak da şu. Cennette her şeyden yapabilirsiniz, yiyip içebilirsiniz. Fakat bu şecereyle yaklaşmanız yasaktır. Yani aslında burada zaten felsefenin dinamiğini veriyor. Bakın bu şecerenin cebimize bir şey daha koyduk. Bu şecerenin nasıl bir şecere olduğunu bir de İsra 60'ta görüyoruz. Diyor ki, ayetin tamamını okumayacağım. Kur'an'da lanetlenmiş ağacı da, burada ağaç diye çeviriyorlar tabii ki. Ağacı da insanları denemek için yaptık. Yani bu öyle bir soy ki, bu öyle bir ağaç ki sadece Adem ve eşine değil bütün insanlığa yasaklanmış. Şimdi bu meyve cennette ise, cennetteki bir elma ise, cennetteki bir ağaçsa peki bize nasıl yasaklanacak? Biz şu an dünyada yaşıyoruz. O zaman bu meyve dünyada varsa o zaman biz elma yemeyelim, o zaman biz buğday yemeyelim gibi çok saçma, mantıktan uzak bir felsefe oluşmaya başlar. Ama Adem'e aman sizi cennetten çıkarma ihtimali olan iblis olabilir, dikkat edin. Ben onu lanetleyip gönderdim deyip arkasından da bütün insanlara Kur'an'da lanetlediğim şecereyi bütün insanlara imtihan olarak koydum diyorsa bu şecere ne oluyor? İblisin şeceresi oluyor. İblisin soyu oluyor. Felsefeyi birleştirmek bu kadar basittir. Bugüne kadar evet bunlar anlatılmadığı için 14 asırdır gelen müfessirler bunları anlatmadı diye bunların gerçeklik payının olamayacağını göz ardı edemeyiz. Göz ardı etmemeliyiz. Çünkü insanlık yeni bir kırılıma girdi. İnsanlık yeni bir tarihi döneme girdi. Bu yeni tarihi dönemde de bu bilgiler, bu yeni bakış açısı, Kur'an'ı böyle analiz etmek ve bunu nesillere böyle aktarıyor olmak Kur'an'ın bundan sonra böyle anlaşılmasını sağlayacak ve doğru, daha iyi, daha farklı bir analiz yapmamızı sağlayacak. Çünkü karşımıza gelecek olan bambaşka tehlikeler var. Yecüc Mecüc var, iblisin yeryüzüne inmesi var, bir saldırı var. Yeryüzüne bir din günü geldiğinde insanların pişmanlıkları var. Bunlara ileride değineceğiz. Demek ki karşımızda ne çıktı? Din gününde, din gününe kadar Rabbin müsaade ettiği bir iblis var. Lanetlenmiş bir soy olarak. Bu lanetlenmiş soy Adem'i cennetten çıkartabiliyor. Aynı zamanda bu lanetlenmiş soy bütün insanlığa düşman. Şimdi devam edelim ayetlere. Çok enteresan bir şey çıkacak karşımıza. Peki Adem'i hangi teklifle kandırıyor iblis? Yine bir şecere göreceğiz. Bu şecereleri aklımıza tuttuğumuzda, cebimize tuttuğumuzda ancak böyle bir birleştirme yaptığımızda mantıklı bir açılım yapabiliyoruz. Bakın ne diyor Taha suresi 120. ayette. Sonra şeytan ona vesvese verdi. Fevesvese ileyhi şeytan kime? Adem'e. Ne diyor? Ey Adem! Bakın yine şecere kelimesi geçecek. Hal adulluke ala şeceretil huldi. Şeceretil huldi. Sana diyor ebedilik ağacına ve arkasından devam ediyor. Ve mülkün la yabla. Mülk krallık demek. Yok olmayacak bir krallığı, bir saltanatı göstermek istiyorum. Eğer bir meyve olsa öyle bir meyve, hangi meyve insanı bir mülk, mülk devlet, krallık. Sana bir krallık, bir saltanat. Saltanat ne? Babadan oğula devam eden bir krallıktır yani saltanatın ismi. Ve bu şecere diyor, huldi, şeceretül huldi sonu ebedilik, ebedi bir krallık ortaya koyacak bir felsefeden bahsediyor. Şimdi bu şecere elma olamaz, buğday olamaz. Şunu diyor. Gel biz diyor şecerelerimizi birleştirelim, soylarımızı birleştirelim. Ortaya yeni bir krallık, yeni bir sistem koyalım ve bu sistemle biz gider Rabbin krallığını devirir, Rabbin sistemini devirir. Hatta bir müddet sonra bambaşka felsefeleri geliştirecek. Oralara kadar gidebiliriz diye Adem'i kandırıyor. O yüzden bizim şecereye bakış açımızın bu olması lazım. Demek ki şecere denilen şey iki farklı soyun bir araya gelmesi, yani iblis ırkı ile Adem ırkının birleşmesi ve bundan dolayı aynı zamanda bu şecerenin, yani iblis soyunun bütün insanlığa tehlikeli olabileceğini, çünkü Kur'an aynen öyle diyor. Kur'an'da yasaklanmış olan şecere bütün insanlar için bir imtihan aracıdır. Yani iblis hepimiz için bir imtihan aracı.
Bu yeni bakış açısına ihtiyacımız var. Bu şecereyi ve insanın dünyaya gönderilmesini anladıktan sonra dünyadaki insan misyonu niçin <clears throat> buraya geldi? Evet, belki bir nebze ilk planda baktığımızda indiriliyor. Yani bir ceza olarak indiriliyor. Fakat daha sonra bu cezanın ötesinde gelen kitaplar ve indirilen kitaplar ve peygamberler aracılığıyla insan bir talimgaha tabi tutuluyor. Bunun amacı da insanın özellikle galaktik sisteme dahil edilmesi ve oradaki misyonunu eda edebilmesiyle ilgili bir şey. Çünkü galaktik sistemde bir isyancılar var, bir de bir sistemi savunanlar var. Yani bir Allah sistemini savunanlar var, bir de bu isyancılar var. İşte bu nereye kadar gidiyor? Hiçbir şey olmadığını düşündüğümüz bir evren modelinde hiçbir şey yokken her şeyi yaratmaya karar veren olan, yoktan yaratan, bedi, hiçbir şey yokken tasavvur eden. Yani mesela düşünün, buna İbn Arabi ayan-ı sabite diyor. Ancak öyle açıklamaya çalışıyor. Ama ayan-ı sabiteye işte İmam-ı Rabbani'nin bir sürü eleştirisi var. Biri vahdeti vücut diyor, öbürü vahdeti şuhud diyor. Bambaşkaları başka bir felsefeye yaklaşıyor. Yani evrenin yaratılışıyla ilgili ne din camiası ne bilim camiası şu an net bir spesifik çözüm ortaya koyabilmiş değil. Ama ayan-ı sabiteye baktığımız zaman mümkün olan varlıkların henüz ilahi plandaki, yani sonsuz yaratıcının planında olması ama varlığa geçmemesi, yani mümkün dairesinde olması demek. Bu şunun gibi, yani benim aklımda bir cümle var. O cümle şu an var mı yok mu? Evet, zihnimde var ama kağıda döktüğüm anda var olur. Ayan-ı sabitenin öbür tarafına geçmesi, yani varlık boyutuna geçmesi meselesi bu defa bambaşka cereyan ediyor. Yani onun 5-6 adımlı yaratım felsefesi var. Bizim o yüzden evrenin bu yaratılışını anlayabilmemiz bize şuraya götürecek. Galaktik sisteme dahil olduğumuzda da kime dahil olacağız? İyi sisteme mi dahil olacağız, kötü sisteme mi dahil olacağız? Çünkü iblis de evet insanı galaktik sisteme dahil etmeye çalışıyor bir açıdan baktığımızda. Yani ben diyor bakın böyle bir sistem var, ben evrenin metodolojisini böyle çözdüm. Burada bir haksızlık var, bana yapılan bir haksızlık var. Evreni böyle okuyabiliriz diyor. Rab ve ekibi ve sistemi de diyor ki hayır, evreni böyle okuyabiliriz. Yaratılış sistemini böyle anlayabiliriz, böyle idrak edebiliriz. Bizim gideceğimiz son nokta şu olacak. İşte bu felsefeyi tekrar buraya almamızın nedeni şecere meselesinden insanın yaratılışını anlamak. Çünkü insanın yaratılışması çok önemli. Rahman suresine baktığımız zaman bir sıralama var. Er-Rahman, allemel Kur'an, halakal insan. Yani Rahman Kur'an'ı öğretti diyor. Allemel Kur'an, Kur'an'ı taallüm ettirdi, öğretti, insanı yarattı. Yani önce Kur'an mı öğretildi? Önce Kur'an mı vardı? Sonra mı insan yaratıldı? Halbuki insan yaratılıp Kur'an'ın öğretilmesi gerekmiyor mu? Yani sisteme baktığımız zaman bizim karşımıza çok başka bir manzara çıkıyor. Yani hiçbir şey yoktur ki biz onu kitapta yazmayalım. Mesela bir ayet var. Çok enteresan bir ayet. Şimdi bakacağım ben ona <clears throat> hemen.
Hadid suresinde olması lazım. Hadid suresi, evet, 22. ayet. Ne yeryüzünde ne de kendi nefislerinizde hiçbir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce o bir kitapta bulunmasın. Şüphesiz bu Allah'a göre pek kolay bir şeydir. Yani demek ki bütün her şey önce tasavvur boyutunda, sonra kelama dökülüyor. Kelam denilen şey, ben bazı kelimeleri kullanıyorum. Bakın, teknik bilgisi olan takipçiler bu kelimenin teknik karşılığının ne olduğunu biliyorlar. Yani kelam meselesi tasavvufla ve yaratılışla özdeşleştiğinde karşımıza çok başka manzaralar çıkar. Bunların farkındayım. Ama baktığımız zaman ne oluyor? Her şey önce bir kitapta yazılı. O kitapta yazılı olduğu için biz bunları gerçekleştiriyoruz diyor. Yani demek ki bir şey önce ortaya konulmuş. Er-Rahman allemel Kur'an halakal insan. Bu ta meleküt, yani galaktik sisteme gittiğimiz zaman da her şeyin yazılı olduğu başka bir kitap var. Yani aslında sonsuz yaratıcı önce her şeyi tasavvur ettikten sonra, yani her şey tasavvur boyutundaydı, soyut boyuttaydı. Sonra bunlar kelama döküldü. Kelamdan sonra, yani bu bir şeyin bir atıyorum bir telefon aldık, bir çamaşır makinesi aldık. Ne var? Onun kullanma kılavuzu var. O kullanma kılavuzuna göre kainatı yaratan bir sistemden bahsediliyor. İşte biz burada bizim karşımıza da kozmik hiyerarşi çıkıyor. Ayan-ı sabite denilen mesele de bu anlattığım şeyin bir tık hakikatidir. Ama buna vahdet-i vücut meselesiyle yaklaştığımızda bu defa karşımıza da her şey o çıkıyor. Yani biz kainatın neresine bakarsak bakalım Allah'ı görürüz. Her şey Allah'ın parçaları gibi bir felsefeye gidiyor. Vahdet-i şuhuda gittiğimiz zaman o onun parçaları değil de ondan süzülmüş şeyler diyoruz. Yine felsefe yerli yerine oturmuyor. Fakat biz Kur'an-ı Kerim'deki ayetler üzerinden işte sonsuz yaratıcıya doğru gidip buraları sorgulayıp kozmik hiyerarşiyi anlayıp yazılı kitap, yazılı kitabın öncesi ve en öncesine nasıl gidebileceğimizle ilgili zihin açıcı, zihin zorlayıcı, fikir alışverişinde bulunabileceğimiz videolar çekmeye devam edeceğiz. Benim kafamda bir teknik metodoloji var. O teknik metodolojiyle oraya doğru gitmeye çalışacağız. Biz ilah kelimesini de doğru anlamak zorundayız. Yaratmak kelimesini de doğru anlamak zorundayız. Hepimiz yaratabiliriz. Yaratmak kelimesini ben de kullanabilirim. Dışarıdaki birisi de kullanabilir. Biz ekibi de kullanabilir. Meleği aila da kullanır. Rab de kullanır. Allah da kullanır. Ama bedi yaratmayı, yani hiçbir şey yokken bir şeyi tasarlayabilmeyi ancak sonsuz yaratıcı ortaya koyabilir. Onun yaratması yoktan yaratmaktır. Ama bizim gibi varlık boyutundaki var olan varlıkların yok olan bir şeyi anlayabilme şansı da maalesef 3 boyutlu, 4 boyutlu evren için yoktur. Biz daha 5. boyutu tam idrak edemiyoruz ki, yani 6, 7, 8, 10, 11 boyutlu bir evren modeli sicim teorisine göre çıkıyor bizim karşımıza.
11 boyutlu bir evren vardı. 4 boyuta ayrıldı. Uzay, zaman, işte en boy, genişlik. İçerisine bir de zaman girdi. 3 boyutlu evrenin içerisine 4. boyut olarak. Biz şu an bu alemin içerisindeyiz. Başka alemler var. Bir de 7 boyutlu başka bir alem var. Bu alemin bir eşleniğinin olması lazım. Her şeyin zıttıyla bilinebilmesi için. Demek ki bizim bu alemimizin tam tersinde başka bir alem olması gerekiyor. Bugün fizikçilerin ortaya koymuş olduğu tezlere göre. O yüzden bizim hepimizin arayışı, galaktik sistemin arayışı ve kozmik hiyerarşinin arayışı zaten sonsuz yaratıcıyı idrak edebilme ile ilgili bir imtihan sürecidir. Bir anlamlandırma sürecidir. Hepimiz bu süreci yaşayacağız. Bizler bu sistemin içerisindeki en önemli varlıklardan birisiyiz. İnsan olarak. İnsan çünkü yaratılış olarak birçok varlıktan üstün yaratılmıştır. Ve Kur'an-ı Kerim'de bir tane ayet var. Mümin 12 olabilir, hatırlayamıyorum. Tam bunu başka bir videoda anlatacağım. Mesela peygamber diyor ki, Muhammed peygamber kendisi için ben ilk Hanif Müslümanım diyor. Peki İbrahimi dinlere baktığımız zaman hepsi Hanif Müslümanız diye tarif ediyor kendisini. Acaba burada da karşımıza şöyle bir şey mi çıkıyor? Gerçekten ilk yaratılan ruh olması hesabıyla mi Muhammed peygamber ben ilk Hanif Müslümanım diye bir tabir kullanıyor? Çünkü biz Süleyman peygambere de gitsek, hangi peygambere gidersek gidelim zaten bunların hepsinin Müslümanlığı anlattığını görürüz. Başka din anlatmadığını görürüz. Burada da karşımıza bambaşka bir soyut yaratılış çıkar. Ve Muhammed peygamberden bir halk-ı cedidle enteresan bir kainat yaratılması ortaya çıkmış olabilir gibi bir felsefe de gelişiyor. Tabii ki bunların hepsi çürütülebilir. Üzerine düşünülmesi gereken şeyler. Ben yeni araştırmalarla, yeni bir felsefeyle kainatın yaratılış tasarımına, sonsuz yaratıcı cihetinden ve bizim kainat tasavvurumuzun ne olması gerektiğini buradan, yani sonsuz yaratıcı tarafından ve bizim olduğumuz taraftan orta noktaya doğru getirecek videolar çekmeye devam edeceğim. Karşımıza enteresan bir yol çıkacak. Bu yol bizi bakalım nereye götürecek, hep beraber göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.